Ay arkadaşlar dur ne? Evet. Gidiyorum, gidiyorum. Güzelim var benim.
Siyahım.
Al et.
Ne? Bu ne alaka?
Et mi? Yam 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 yam. Yam yam. Yok ben bu eti sevmedim. Başka bana bir şey ver.
Ne?
Seni yiyeceğim.
Ne? Ne?
Çabuk o havadan çık.
Ayağımı tekrar.
Çıkacaksın yoksa seni yerim. Allah Allah.
Ne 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 ne?
Aa, bu ne yapıyor burada? Ne atıyorsun? Lan ne vuruyorsun?
Seni.
Aa sen de kimsin? Ben şeyim. Neysin? Godzilla. Yok artık sen benden büyük olman gerekmiyor mu? Yürü, sen titansın. O zaman o insan nereden senden büyük? Seninle aynı boyutta? Bilmem. Bak ayıp ettim bak Godzilla. Ne ayıp etmesi lan? Gel lan buraya. Aa yardım edin. Dinozor eziyorlar. Yardım edin. Aa yardım edin. Beni öldürmek istiyorlar. Aa anahtar var. Anahtar yiyeceğim. Anahtar.
Ne dedi?
Anahtarı geri ver çocuk. Gel buraya çocuk. Evet lan ben yere düşerim. Allah seni ne yapmaz. Anahtar. Ya sen de bir çocuğun. Çocuk sen şu insanı bıraksana.
Ya bak uyudu bana.
Ay Allah. Allah Allah bu benden bile büyük.
Silahta. Ne yapıyorsun?
Allah. Al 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 al. Like atma.
Uya ayı.
Lan bırak beni. Lan. Aa! Allah'ım. Nasıl attı onu?
Bana ne ayı onu?
Lan ne ya çocuk? Allah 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 Allah.
Sen uyumalı.
Çocuklar video bitmek üzere. Daha bu titan neymiş be? Helikopter şu an titanı. Evet arkadaşlar. Şu an e, kocaman e, insan şu an Godzilla'yı Shadow at, Shadow attı bir istakozu ve bir dinozor attı. Şu an kayıtlarımızdayız. Olamaz, uçağı gördü. Hayır geliyor, uçağı yiyecek. Hayır uçağı dövecek. Aa!
Ben.